Bugün Terziciler Çarşısı'ndayız. Bugünkü ismiyle Kunduracılar Çarşısı'ndayız. Kunduracılar Çarşımız hemen Saraçlar Caddesi'nin paralelinde yer alıyor ve en eski çarşılarımızdan bir tanesi. Bir özelliği var, belki de Türkiye'deki en dar çarşılardan bir tanesi. Burada halen daha geleneksel mesleklerini devam ettiren, kundura tamirlerini yapan, terzicilikle uğraşan güler yüzlü esnaflarımız var. Geçen yıl ziyaret ettiğimizde buranın çok güzel, eski dokusuna uygun bir şekilde restore edilmesini talep etmişlerdi. Bir yıllık bir çalışma sonucunda Çevre Şehircilik Bakanlığımızın destekleriyle projesi tamamlandı. Geçen haftada kuruldan geçti ve inşallah ihale aşamasına geldik. Buradaki esnaflarımızla beraber kısa bir sürede ihalesini yaparak Kunduracılar Çarşımızı, eski ismiyle Terziciler Çarşımızı tamamlayacağız. 2 aylık süre içerisinde de Edirne'nin en güzel sokaklarından biri haline getireceğiz. Hayırlı olmasını diliyorum.